Benim suçum senin cezan. Her günahın elbet bedeli vardır. Sen benim suçumsun, ben senin cezan. Bunu dillendirmek yiğide ardır. Sen benim suçumsun, ben senin cezan. Bakması sevapmış, sen hep böyle bak. Sönmüş yangınıma al bir kibrit çak. Çağlayanlar gibi şu gönlüme ak. Sen benim suçumsun, ben senin cezan. Saçını bent yapıp boynuma dola. Çarşı pazar gezdir, verme hiç mola. Halime razıyım diyorsam hala, sen benim suçumsun, ben senin cezan. Güneş gözlerinde, ay yüzündedir. Asalet ruhunda, aşk özündedir. Bir kere görenler hep izindedir. Sen benim suçumsun, ben senin cezan. Sen bitmeyen umut, bitmeyen özlem, çözülmez bilmece, bilinmez gizem. Sana mutluluklar, bana da elem. Sen benim suçumsun, ben senin cezan.